Şimşek mi çarptı?
Çoban babanın ilk yardım bilgisi oğlunu kurtardı. Üzerine yıldırım düşen çocuğu toprağa gömerek hayata döndürdü.
Toprak yiyince
Hemen canlanmaya başladı. İçinde vücuttaki elektriği çekmeye başladı.
Ardahan'da çobanlık yapan Yılmaz Yıldırım'ın oğulları Murat'la Berat hayvan otlatan babalarına çay götürmüştü. Eve dönüş yolunda on bir yaşındaki Murat'ı yıldırım çarptı.
Şimşek e, tepeye vurdu, büyük bir sık ışık saçıldı. Işık bana değdi, yere düştüm.
dokuz yaşındaki kardeşinin haber verdiği babası hemen koşup baygın haldeki oğlunun elbiselerini çıkardı. Sonra da üzerine toprak attı.
Hemen elbisesini çıkarıp toprağa gömerken kendine gelmeye başladı.
Vücudundaki elektriği toprak sayesinde atan on bir yaşındaki Murat kendine gelmeye başladı. Daha sonra olay yerine çağrılan ambulansla önce Ardahan Devlet Hastanesi'ne, oradan da Erzurum Bölge Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi.
Toprak yiyince
Hemen canlanmaya başladı. İçinde vücuttaki elektriği çekmeye başladı.